Jüpiter, nereye gidiyoruz?
Başlasın.
Evet işte.
O zaman videoda görüşürüz.
Beni izleyin.
Beni izleyin.
Öpücük at bir de arkadaşlarına. Kaplumbağalar da var. Bakar mısınız? Çok güzeller. Burası da kaplumbağaların yuvası. Görüyor musunuz? Suyun içinde yaşıyorlar. Onların kendi özel beslenmeleri var. Buradaki görevliler onların beslenmelerine yardımcı oluyorlar. Karşıda da bir sürü var. Hadi siz onları yakından gösterelim şimdi. Çok küçükler de var. Büyükler de var. Görebiliyorsunuz işte. Bizi fark etti. Bize bakıyor. Bakın. Çok güzeller. Aa, yüzüyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz onları? Çok güzeller. Bir tane daha orada var. Of. Ya sen orada ne yapıyorsun cüce keçi? Nasıl çıktın sen oraya? Ya neden çıktın oraya? Nasıl ineceksin? Hoppa! Atladı ya. Ne kadar cesurcaydı.
Hadi.
<laughs> Timsah değil mi bu?
Gerçek timsah değil.
Gerçek timsah değil değil mi Jüpiter?
Ne kadar ürkütücü duruyorsun sen. Çok korkuyorum şu an senden ben. Sürüngen evine giriş yapıyoruz. Hadi bakalım içeride neler var. Bakalım burada ne var? Bir tane yılan derisini çıkartmış. Kendisi yok galiba burada. Evet, piton yılanlarını bulduk. Ne kadar değişik ve korkunçlar. Orada da bir tane daha var. Jüpiter sen de yakından bak hadi onlara. Bak. Dokunabilirsin. Cam var nasıl olsa. Yılanları seviyor musun? Güzel mi yılanlar?
Ama biraz korkunç.
Efendim bir daha söyle.
Ama biraz korkunç.
Biraz korkunç mu?
Bana gidelim.
Bir daha.
Bak kaplan.
Gelir misin?
Gelince gelmiyor.
Seslen.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu? Çünkü çok sıcak değil mi?
Ay geliyor.
Gördün mü onu?
Geliyor.
Bak arkada. Havuzun arkasında güneşleniyor.
Bak Göstersene.
Bak orada. Havuzu gördün mü ortadaki havuzu? Havuzun arkasında kafası var bak, kulakları gözüküyor. O bizi görüyor şu an.
Nerede? Nerede? Yavru yanında mı?
Yavruları yok onun. Yılanlar var orada, gördün mü?
Görmedim.
Yakından bakalım mı birazcık? Hadi gidip yakından bakalım. Şu an hepsi bizi fark etti. Hepsi bize bakıyor. Çok güzeller değil mi? Ya sizler yine mi kaçtınız? Nasıl kaçıyorsunuz kafeslerinizden ya? Dışarıda yemek yemeye çıktınız. He, peki bakalım, rahatsız etmeyelim o zaman sizleri.
Desene.
Tamam hadi sen kendin gel. Nasıl geleceksin göster bakalım hadi. Hadi bakalım.
Böyle geliyor.
Hayvanat bahçesini beğendin mi? Güzel mi?
Güzel.
Hayvanları seviyor musun?
Eşek ters binmiş.
Kim eşeğe ters binmiş?
Zürafa.
Zürafa mı?
Hı hı.
Zürafa eşeğe binemez ki. Zürafa çok uzun. Nasrettin Hoca ters binmiş.
Aa öyle mi?
Evet. Hadi gel diğer hayvanlara gidelim.
Ya bir şey var.
Evet.
Hadi bir şey var.
Keçi boynuzu anneciğim o. Aa.
Evet.
Vaşaklar var bak.
Ben sevebilir miyim?
Ağzını kocaman açtı. Sevemeyiz anneciğim. Çünkü arada teller var. Dokunamayız onlara yani, anladın mı?
Aa baba, anne seveceğim ama.
Ama sevemeyiz anneciğim onları.
Seveceğim ama.
Ama onlar kendi evlerindeler şu an. Rahatsız edemeyiz.
Ben seveceğim ama.
El sallayabilirsin uzaktan onlara, öpücük atabilirsin.
Ama seveceğim.
Giremeyiz ama içeriye.
Güzel.
Giremeyiz.
Güzel. Ayağı yasaklamış mı?
Evet, yasaklamışlar. Giremeyiz oraya.
Ama anne
Bak çok güzel yüzü.
ben parka gideceğim.
Tamam hadi gel gezelim biraz daha.
Ben parka gideceğim.
Hadi bakalım. Uf, Jüpiter ya, babası sayesinde hemen aşağıya indi. Ben bu yolu yürümek zorundayım. Hadi yürüyelim bakalım. Şu an zorlu yollardan geçiyoruz diğer hayvanlara ulaşabilmek için. Yerler çok kötü. Zorlanıyoruz değil mi Jüpiter?
Evet, hava çok kötü.
Yerler çok kötü değil mi?
Evet, çok zor oluyor bizim için buralardan geçmek. Merhaba. Merhaba.
Bak bak kardeş.
Bir sürüler.
Jüpiter bak bak kardeş mi?
Merhaba. Jüpiter, ördekler nasıl ses çıkartıyordu?
Bak o kardeş.
Vak vak kardeş, evet. Çok güzelsin vak vak kardeş. Zebraları da bulduk. Ama hava çok sıcak olduğu için hepsi gölgede duruyor. Yakından hiçbirini gösteremiyoruz size. Çok sıcak burası. Onlar da serinlemek için su içiyorlar. Ya siz kafesten mi kaçtınız? Nasıl kaçtınız siz? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsunuz? Gitmeyin, evinizden uzaklaşmayın. Oo, ne kadar güzel tüylerin.
Ben de bakabilir miyim onlara?
Tabii ki sen de bakabilirsin. Bak oradalar. Gidiyorlar değil mi?
Şunu.
Gitmesinler mi? Yakalayamayız onları. Çok hızlılar.
Yakalım.
Gitmiyorlar.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalıma abone olun de. Duymadılar, bir daha söyle.
Kanala abone olun.
Beni izleyin de.
Beni izleyin.
Öpücük at bir de herkese. Sizi seviyoruz.
Size görüşürüz.